Ya durun ya durun! Yine ne yapıyorsunuz siz ya? Hiç akıllanmayacak mısınız? Ayrılın.
Oh! Koyu kural! Polis mi çağırdılar?
E, yavru ceylanım hoş geldin. Senin için buradaki herkesi dövdüm yavru ceylanım.
Seninle sonra görüşeceğiz Bilal. Abi sen ne yapıyorsun? Kaç yaşında adamsın ya?
Yüz yaşına da gelse erkekler böyle çözer.
Konuşmayın, hadi merkeze. Korkutmuşsunuz çoluk çocuğu.
Çoluk çocuk. Çoluk. Lan yetersiz. Çocuklar nerede? Nereye bıraktın?
Ya ben olmasam dayağı yiyordun eşek adam. Ya çoluğun çocuğun hesabını yapıyor ya. Gönderdim ben çocukları eve.
Lan, lan çocuklar evin yolunu nasıl bulsun?
Hadi yürüyün.
Zeyze, Somer'le Cücü'yü bul. Eve doğru gitmişler. Eve doğru gitmişler.
İkiniz de babasınız. Sen baba adayısın.
Ya baba bey, gel ben çıkayım sen gir, sen de babasın.
Sus! Çocuklara bir şey olsaydı hepinizi falakaya yatırırdım. Ulan sen ne faydasız bir adamsın ya. Ulan oturduğun yerde ot bitmiyor be.
Kuddusi Baba ben kavgayı ayırmak için girdim ama kavga beni içine çekti böyle. Gırt çekti vallahi ya.
Kuddusi Baba ben de ikiye bir diye girdim ya. Gene olsa gene girerim hacı. Hatta akrabam da katarım anasını satayım.
Sus! At kabuğu seni.
Ya babacığım affedersin bunların hiçbir suçu yok ya. Ben kendi kafamı sobeleyeyim ki aha bu yetersize çocuklara emanet ediyorum.
Çocuklar neredeyse arabanın altında kalıyormuş. Mürsel ben seni niye gönderdim oraya ya?
Ya tamam dur titre, titretme ortalığı. Ben sırf Koyuk'la Zeyzey'in düğününü bozmak için yaptım. Ama bozamadım. Bozuk yok çünkü.
Oğlum, Bilal gene rüyalanmış. Zeynep'le evlilik falan yok.
Ne?
Sana. Sana ortam. Baban geldi kahveye. Seni sordu, yanıma dedi bir uğrasın dedi. Ona dedi bir emanet vereceğim dedi. Emanet falan ne iş? Kuddusi Baba bıçaklayacak mı yoksa seni?
Saçmalama Kamalak, para falan verecektir ya.
Ha.
Ya Allah Allah ya. Şu Katip abi de sırf Zeyze ile aşkımı engellemek için kendi öz kız kardeşini kullanıyor ya. Yuh!
Allah'ım. Zeynep benim oğlum. Senin gibi yüzde elli indirimdeki bir ucuzun aşkını engellemekte ne var ki fakir? Asıl Katip abi benim aşkımın büyüklüğünü görünce böyle bir şekil değiştirdi adam. Aramızdaki bütün hukuku tek kalemde kırıverdi be.
Zeynep benim. Ver lan Zeynep'imi. Allah Allah. Bambi yüzlü maralım seni hiç istemedi koyu kokoş. Seni seven, delicesine seven katipti. Hatta katiple aşkınıza engel diye Zeynep'i kaçırmış olabilir. Evet.
Zeynep benim dedim. Asıl Zeynep bana olan aşkının derinliği yüzünden söyleyemedi hislerini.
Zeynep benim oğlum. Seni derinden sevse geğirirken bile çıkardı.
Zeynep benim lan.
Zeynep'im!
Ver lan Zeynep'i.
Zarar verme Zeynep'ime! Ver lan Zeynep'ime! Zeynep'ime! Koparıyorsun Zeynep'imi!
Lan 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 oradalaşmayın. Kesin görüntüyü. Allah Allah. Birbirine Zeynep diyorlar ya. Malaklar. Aha. Ana. Boncuk çıkıyor lan. Hı? Boncuk çıkıyor.
Çabuk arabaya, çabuk arabaya, arabaya çabuk.
Arabaya bin oğlum, atlayın hadi. Demek ki Katip abi Zeynep'i burada muhafaza ve müdafaa ediyor.
Hey boys. Acaba bu boncuk manita yaptı da ona boncuk takmaya mı girdi?
Turizm cenneti yalnız ve güzel ülkemi ne hale getirdiler hacı ya. Şuraya bak. Oysa otellerde yatırılır. Altında da düğün yapılır. Çemçüklüğe bak.
Lan Ulvi aklına malca bir fikir gelene kadar sus. Karıştırma kafamı. Çekmececi Ulvi.
Biraz bekleyelim. Olmadı içeri müşteri kılığında gireriz. Bende acayip müşteri tipi var. Olmadı içeri girer bütün hesabı öderim tek başına.
Olmaz koyuk. Bu yola birlikte baş koyduk. Gözün başın ayrı oynamasın. Ne yerden geçebiliriz ne de resepsiyondan. Şş, bana bakın lan. Gelin buraya. Bunları alın. Resepsiyonu oyalayın tamam mı? Mal gibi davranın. Ya da boş ver. Normal davranın yeter.
Beyefendi ne yapıyorsunuz? İner misiniz şuradan?
Oğlum inerse uzun etme ya. Ne diyeceğim? Bana güzel şimdi böyle hayvan gibi bir oda ver tamam mı hacı? Beş yataklı olsun. Arkadaşlar da gelecek tamam mı? Yurt günlerini alacağız saygıdan falan böyle.
Ya beyefendi o kadar kapasiteli odamız yok ki. Hem iner misiniz şuradan?
Ya burada atı bağlayacak bir yer yok mu yani he?
Üçüncü kata çıkıyor. Merdivenlerden.
İner misiniz artık? Görevliyi çağırıyorum ben.
Kaç kişilik bu otel? Kaç kişilik bu otel?
Ya size ne, iner misiniz şuradan?
Ya ineceğim tamam ineceğim parasını neyse.
Allah Allah, bu katip de hizmet sektörünün kölesi oldu ha. Oteller, restoranlar falan. Hayır niye Zeynep'i peşinden sürüklüyor kör olmayasıca onu anlamıyorum.
Ya oğlum isteseydi Zeynep, ben de Zeynep'i böyle yıldız kümeli bir otele, havuzlu bir restorana falan getirebilirdim. Anlamadım neden hesap bana kilitlenmedi ki?
Hacılar ben acıktım ya. Vallahi midem şeffaflaştı. Restorana girek de birer dürüm yiyek ya acaba.
Lan tam tahıllı Ulvi. Önce içeri girip neler olup bittiğini öğrenmemiz lazım ya. Bana bak şimdi restorana giriyoruz. Sakın içeride sivri hareket yapma. Yoksa sana batırırım o sivri hareketi ha.
E, dürüm sivri olur. Kapak dürüm mü var?
Bence bekleyelim Katip abiler yerleşsin, içeriye öyle gireriz. Lala, sen de bu arada arabaya göz kulak ol. Hadi.
Yok. Siz ne yiyorsanız aynısından bana söyleyin.
Biz koçanı ters yiyoruz gerizekalı. Şimdi başlayacağım ha. Sus.
Sen oğlum, Katip abi benim kusuruma bakmaz. Ben gidip konuşacağım yavru Ceylan'ımla.
Lan oğlum dur ya koyu sersem. Önce kumpasın ne olduğunu çakozlayalım bir dur.
Aha bak oğlum. Zeynep ortalıkta çok dolandı, problem çıkacak. Bulacağımız yeni yer eczaneden daha güvenli olamaz. Kimse bulamaz, tahmin edemez orayı. Şimdi ben kızı ön kapıya çıkaracağım. Sen oradan hemen eczaneye yol. Ben burayı idare ederim. Tamam mı? Peki abi hemen. Hadi.
Şşt, beyler. Bizim de plan belli oldu böylece.
Ne yapıyoruz? Önden çorba mı içeceğiz hacı?
Hayır geri zekalı. Önden Zeynep'i biz kaçırıyoruz. Planları her neyse bozuyoruz. Şşt, bana bak lan koyuk. Senin arabanda çuval gibi bir şey var mı?
Var. Her ihtimale karşın Zeynep'in tam kafasına göre bir çuval diktirmiştim zamanında ünlü bir modacıya. Hatta var ya, on numara kalite eterimiz de var. Bayıltırsak korkmaz.
Aferin koyu kundak. Sarmalarız. Şşt, yetersiz. Bana bak lan. Hemen git Lala'yı al. Lala aracı öne çıkarsın tamam mı? Biz kapıda belirince de basın gelin.
Ortağım acıma ölüyorum ya. Sabah yediğim bir buçuk İskender'le duruyorum vallahi.
Lan yürüsene oğlum. Bak şimdi.
Hacılar, hacılar ne gülüyorsunuz hayvanlar gibi ya? He? Şş, bana bakın, yoksa tüm bu yaşadıklarımız gerçek dışı bir şaka mı?
Yok lan yetersiz. Hepsi gerçek içi, canımın içi. <laughs> Koyu is in gentleman.
Yes!
Bendeki bu Gayser menşeli üstün Alman zekası olduktan sonra katibin elinden değil öz kız kardeşini belinden Elizabeth'ini bile alırım be.
Ağır ol lan, ağır ol. Senin besin değerin o kadar yüksek değil. Omega hiç. Yavru ceylanım, seni kendi imkanlarımla kurtardım canım benim.
Haddini bil. Koyu bobin vallahi lehimlemeyeyim senin kıvrıklarını ha.
Hacılar, o değil de Zeyno'yu kendi aranızda nasıl pay edeceğiniz ya? Şş, Mifo, sen de istiyor musun pay?
Senin ağzını yüzünü pay ederim ha.
Anam, yavru ceylan kendine gelmeye başladı.
Çıkarım, çıkaralım şu çuvalı kafasından pincir kafalımın.
Çıkalım, çıkalım.
Ana, torbadan bir şekil olmuş Zeyno'nun sıfatı.
Bir dakika bu. Bu Bambi yüzlüm değil. Tekrar geçirelim kafasına çuvalı. Sonra tekrardan çıkaralım. Bakalım kim çıkacak. Resetle.
Sen, sen, sen. Sen kimsin be? Ya, yavru ceylan nerede? Amanın! Zeynep'ime koy parayı, al babayı yapmışlar ya.
Benim adım Zeynep. Asıl siz kimsiniz be? Niye kaçırdınız beni?
Biz ne yaptık lan?
Ben Varis Özkirve'nin kızıyım. Hani şu iş adamı olan. Ama iş adamı değil işte babam. Karanlık tarafı da var. Katibi koruma tutmuştu babam bana. Babam yurt dışına gidince düşmanlara atağa geçiyorlar aile bireylerimize karşı.
Ya tamam, bu da hiç fena değil ya baksana. Tutuşlara falan böyle plastik duvarama gibi vardı kesti hacı.
Lan Ulvi sus valla koparırım zirveni ha. Bak Zeynep kardeş, açık net konuşayım. Nerede bizim esas Zeynep? Bize o lazım bak, tamam mı? Biz en iyisi takas edelim onunla seni, ha?
Tabii canım. Sonuçta bayandan temiz kızsın nasıl olsa.
Ya durumun ciddiyetinin farkına varmamışsınız anlaşılan. Beni kaçırdınız ya.
Tamam problem yok ya, Allah Allah geri veririz o zaman. Ya değiştirme kartın falan vardır içinde inşallah ya. Ya ben aynısının Bambi yüzlüsünü istiyorum.
Tamam oğlum, tamam lan. Şimdi ben Katip abi arayayım da gelip alsın ürününü.
Dur arama sakın katibi. Güvenmiyorum katibe. Başıma bir şey gelirse babama ve polise sizi veririm. Babam dönene kadar beni siz koruyacaksınız.
Kimsenin bulamayacağı bir yerde saklayacaksınız. Beni bıraktığınız anda babamın düşmanları zarar verir bana. Ve bunun sorumlusu direkt siz olursunuz.
Allah Allah ya. Başımıza iş kaçırdık. Şimdi bana bak Zeynep kardeş, açık net söyleyeyim. Seni bizlere götüremeyiz. Misal benim ailem geniş aile. Bu koyu kibarın ailesi tohumluk aile. Bu yetersiz de karışık domuşuk yamışık bir aile. Müfit desen anası var dili yok. Olmaz yani.
Ceva ortağım, ne diyeceğim ya? E Seva İzmir'e gitti anasının kucağında hacı. Yani ev boş, kız gelsin bize işte.
Hay senin kaf.
Midilsiz var ya oğlum. Sen var ya bu geri zekalılığınla bu yaşına kadar gelmişsin ya. Yani benim gözümde yüz kırk yaşındaki bir dededen bile daha saygınsın yani, anla yani ne demek istiyorum, anla yani.
Tabii canım, öp bakayım.
Ulan yürü.
Ha, o.
Geç. Geç, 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 geç. Çözüldü işte ya mevzu, bu kadar basit.
Ne yapalım birader? Hadi hadi.
Hoş geldiniz hacılar ya. Hadi bakalım.
Oğlum ne oldu lan buraya? Lan eşkenarlı Ulvi ev bildiğin batı şeria olmuş. Lan geri zekalı, Sevim döner dönmez senin saçlarını saçak yapmaz mı? Bu ne lan?
Ya ortağım aslında <laughs> hani Mürsel çarpacaktın evi temizlesin diye, tamam mı? Sonra hani düşündüm ki Nazan haksızlık olur. Hani Nazan'ı çağırtayım daha doğru olur, ona temizleteyim evi diye düşündüm. E şey ayakta kaldın ya, otursana. Otur yok gel ya. Cevahir gelsene Allah aşkına. Rahat olun ya. Hoş geldiniz tekrar.
Evet şimdi ne yapıyoruz? Ha? Yani kaç gün saklıyoruz kızı? Ya da e, biz çıkalım kız saklansın. Ya da olmadı ben bu midilsize bir tane hayvan barınağı bulurum. Şile taraflarında hayvancılıkla uğraşıyorlar. Yerleştiririm ben bunu oraya.
Senin var ya.
Bir yere gidemezsiniz. Burada başımda durmanız gerekiyor.
Hayır anlamıyorum ki abicim yani ha. Biz görev adamı niye olduk ki on numara adamken?
Beni kaçırdınız. Tekrar tekrar tehdit ettirmeyin kendinizi. Ya bana göz kulak olursunuz, babam geldiğinde sağ salim teslim edersiniz. Ya da hem polise şikayet ederim hem de babam geldiğinde sizinle uğraşır.
Ortağım. Bence nöbet tutak. Tamam mı?
Hani çok kalabalığız, ev batar. Anladın mı?
Ev zaten iflas etmiş oğlum. Ama bak nöbet iyi fikir. Tamam, ilk gece ben nöbet tutarım. Zaten bu aralar Ekoko'yla çok fazla yüzleşmek istemiyorum.
Ha, aferin gönüllü Bilal. Evi de iyice silin süpürün, dövüşmeyin. Şimdi Zeynep Hanımcığım iyi dinle beni. Katibi tanıyorsan onun kız kardeşi olan Zeynep'in nerede olabileceğini biliyorsundur. Biliyorsan söyle. Neden biliyor musun? Çünkü kız bana aşık. Aşkından çürüyebilir. Çürümeden gönlümün dip prizine koymam gerek. Bilmem anlatabildim mi?
Bak asıl benim gönlüm, beynim ankastre. O yüzden de Zeynep'i ben gömeceğim içime. Söyle bakayım.
Katibi tanımam. Paralı asker işte. Zeynep'i hiç hiç tanımam.
Afiyet olsun.
Yani iki aşık. Bir kızın peşinden koşuyorsunuz. Kız gidiyor, dost oluyorsunuz. Yanlış mı görüyorum?
Yanlış görüyorsun Koko Matmazel. Ben bu koyu kitleyle dost olmam. Düşse gülerim, kalksa iterim o derece yani.
Bir kere benimle bu sefil arasındaki sosyal ve ekonomik durum birbirinden son derece farklı. Yani ben bunu taşısam taşısam yanımda bebeksi ifadem daha bir bebeksi olsun diye taşırım. Allah aşkına şu surata bak ya, bak şu surata bak. Bak leylek yuvası gibi.
Lan oğlum kızın yanında sabah sabah benim asabımı bozma be!
Ortağım didişmeyin ya. Ceva, bu kızın yerini değişmesi lazım aga. Altının üstünde değişmesi lazım. Aynı elbiseyle yattı kalktı bu.
Tamam oğlum, tamam lan. Benim kiracılardan bir tanesi tatile çıkıyor. Oraya götüreceğim.
İyi güzel. Yalnız benimle Ulvi bugün bizim Ergin'in doğum günü kutlaması var. Oraya gideceğiz. Sonra uğrar nöbetleşiriz, tamam mı?
İyi tamam, çabuk gidin, çabuk gelin de çabuk kurtulalım şu beladan ya. Ya benim de babam zengin ama kimse beni bunun için kaçırmıyor.
Doğum gününe çok geç kaldık hacı. Çok gerginim, çok gerginim.
Lan yetersiz üfleme şu ağzındakine ha. Şimdi elimin merdanesiyle bir ekleyeceğim sana, o elindeki düdük namahramından çıkacak. Ne oluyor lan?
Ne oluyor? Ana. Davranmayın. Bildiniz mi lan beni? Verin kızı yoksa bir araba dayak yersiniz.
Anam bu katibin yanındaki zibil yala. Ya ben katibin yaveriyim. İndirin sopalarınızı sakince.
Katibi sayan yok burada.
Çocuklar vermeyin sakın beni bunlara.
Hacı, bence kızı verelim. Karşılığında acık sopa alalım, tamam mı? Yoksa bu civan mertler sopaları sırtımıza kırarlar.
Bırak lan. Bana bakın. Biz eli sopalı adama kız vermeyiz. Şimdi efendi gibi birbirinizi dövün. Yoksa ben efendiliğimi ön plana çıkarırım ona göre.
Oğlum verin lan kızı. Neyinize güveniyorsunuz? Niye direniyorsunuz lan?
Şimdi hani bazı mahallelerde böyle suç ve şiddet oranı çok yüksek olduğu için polis falan giremez ya. İşte Boyacı köye de civan mertlik oranı çok yüksek olduğu için böyle yer altında faaliyet gösteren çeteler giremez.
Gel lan kızı. Gel buraya gel.
Şş, bana bak. Bana bak, bırakın kızı. Vallahi peşinize gelir. Sizinle dövüşmeye devam ederiz. Biz bu koyu koyukla altı yaşından beri kavga ederiz. Varın siz düşünün kondisyonumuzu.
Arkama ateş ederek gideceğim. Gelmek isteyen ölür. Alın şunu arabaya. İndir. Arabalara.
Çocuklar kurtarın beni.
Hadi. Fırlamayın.
Ya şimdi kız söz verdiği gibi bizi polise şikayet ederse?
Sözünü tutan insanları severim hacı.
Yok. Takipsizlik kararı verelim. Çünkü yanlışlıkla kızı biz kaçırdık, koruduk.